ERÜ T V ekranlarından herkese merhaba. Kampüste Kulüp programının yeni bölümünde Erciyes Üniversitesi I E E E Kulübü Başkan Yardımcısı Yusuf Berat Çöplü'yü konuk aldık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz davetiniz için.
Rica ederim. Bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Yusuf Berat Çöplü, şu an Mekatronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda I E E E Erciyes'in Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Kulübünüzün misyonundan ve vizyonundan bahseder misiniz?
Tabii ben onu biraz geniş anlatmak istiyorum I E E E'nin kuruluşundan itibaren. I E E E yaklaşık bin sekiz yüzlerde kuruluyor. Dönemin önemli bilim insanlarından Thomas Edison ve Graham Bell tarafından e, temelleri atılıyor aslında. Bunun ilk amacı insanlara hani bir e, bilim topluluğu oluşturmak aslında. Sadece mühendislik değil. Bir yazılı bilimin oluşturacağı, herkesin paylaşacağı bir e, ortam oluşturmak, herkesin bilgi alışverişini sağlamak. Ya burada böyle bir network oluşturarak herkese dokunmak istiyorlar aslında.
Kulübünüzün kurulma amacı nedir?
Kulübümüzün kurulma amacı e, en başında mühendisleri kapsıyor. Mühendisler hani yapacağı bir projeyi aslında mühendislikte şey vardır. Hani herkes aslında sıfırdan bir şey yapmaz. Ulan bir şeyi geliştirmeye çalışır ve daha iyi bir hale getirir. O yüzden herkes birinin yaptığını öbürü bir adım daha ileriye götürerek aslında şu anki teknolojileri oluşturmaya çalışıyor. O yüzden biz de bu amaçla herkesi geliştirerek bir adım daha ileri götürmeye çalışıyoruz.
Kulübünüzün yapısından bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Bizim şu an kulübümüzde bir yönetim kurulu var. Bu yönetim kurulunda beş kişi bulunuyor. Onun dışında bizim on bir tane alt komitemiz var. Bu alt komiteler, alt komitelerin hepsinin başkan ve başkan yardımcısı bulunuyor aslında. Yönetim kurulu komite başkan ve başkan yardımcıları düzenliyor ve yapılacak teknik gezileri, kulüp adı altında yapacak genel etkinlikleri düzenliyor. Onun dışında komite başkanları her ilgi alanına göre ayrılmış durumda zaten. Onlar kendi etkinliklerini, kendi ekipleriyle kendi etkinliklerini çıkarıyorlar. Her komitenin de yaklaşık yirmi kişi, yirmi kişilik bir komitesi var. Buradan devam ediyorlar, etkinlikler çıkarıyorlar. Dönem içinde bizim yaklaşık her hafta bir etkinliğimiz oluyor o yüzden.
Kulübünüzde on bir tane komite olduğunu söylemiştiniz. Biraz bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Aslında çok e, yelpazemiz çok geniş. Yani herkese hitap etmek istiyoruz. Aslında I E E E bir mühendislik kulübü olarak anlatılıyor. Ama biz herkese hitap ediyoruz. Ya burada en başında mesela I S S komitemiz var. Bu tamamen e, havacılık üzerine kurulmuş bir komite. İşte havacılığa meraklı insanlar buraya e, dahil olabiliyor. İşte kokpit eğitim veriyorlar. İşte alanında uzman pilotları çağırıyorlar. E, bu hava savunma sanayinde çalışan insanları çağırıyorlar ve burada çeşitli etkinlikler düzenliyorlar. Onun dışında C S komitemiz var. Bu daha çok bilgisayar bilimleri üzerine ilerliyor. Mesela e, siber güvenlik üzerine, hani şu an günümüzün en önemli şeylerinden biri siber güvenlik. Bu konuda eğitimler veriyorlar. İşte daha iyi nasıl korunabiliriz ya da hacklenmeye karşı nasıl şeyler yapabiliriz. Onun dışında e, Programlama eğitimleri veriyorlar. Çünkü günümüzde her şey yazılım ve yapay zeka üzerine gidiyor. Yapay zeka hakkında, programlama hakkında eğitimler veriyoruz. Onun dışında yine alanında uzman, yazılım açısında uzman kişileri çağırıyoruz ve eğitimler vermeye devam ediyoruz. Onun dışında C A S komitemiz var. C A S komitemizde daha çok elektrik elektronik mühendislere yönelik bir şey aslında. Burada devreler, işte baskı devreler üzerine eğitimler, P L C üzerine eğitimler. Burada biraz daha teknik bir komite aslında. Orada elektrik elektronik mühendisleri kendi projeler geliştiriyor. E A komitemiz var. Bu biraz daha bizim en sosyal komitelerimizden biri. Daha çok sosyal sorumluluk projeleri. Hani bunun en önemli etkinliklerinden mesela okullara gidip okullarda mühendisliği anlatıyorlar. Hani mühendislik nedir, nasıl olunabilir, ne yapılır? Hani siz neden mühendis olmalısınız? Çünkü mühendisler e, teknolojiyi inşa eden, ülkeyi bir adım daha ileri götürecek insanlar aslında. Bunu küçük yaşta aşılamayı istiyoruz. O yüzden okullara gidip mühendis, mühendisliği anlatıyoruz. Ee, onun dışında çeşitli sosyal etkinliklerimiz oluyor. Mesela hani bu E A'da bahsettiğim şeylerden önce bizim bir çiğ köfte partimiz oldu. Sıra gecesi yaptık. Onun gibi sosyal etkinlikleri de E A sağlıyor. Onun dışında E M B S komitemiz var. Burada biraz aslında e, sağlık ve mühendisliği birleştiren biyomedikal mühendisleri burada çok fazla üyemiz var. Burada e, çeşitli, e, mesela bu Genkök merkezi var okulumuzda. Oraya teknik gezi sağladılar. Onun dışında çeşitli mesela Siemens'e gidip teknik gezi sağladılar şehir hastanesinde. E, bu biraz daha biyomedikal mühendislerin yoğunlaştığı e, biyo, e, biyomedikal alandaki teknolojik gelişmeleri takip ediyorlar. Onun dışında e, bizim kök komitemiz var. Aslında bu bir program, komite değil. Burada biz aslında komite arası biz yaklaşık sekiz yüze yakın üyemiz var. Her komitenin yirmiye yaklaşık üyesi var demiştim. Bunların sosyalliğini sağlıyor. Bir de bizim kardeş kolumuz var. Biz hani Türkiye çapında yaklaşık yüz altı üniversitede I triple E aktif olarak çalışıyor. Bununla biz mesela bu sene on dokuz Mayıs Üniversitesi ile kardeş koluz. Burada çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Birbirimizin etkinliklerine gidip geliyoruz. Bu da bizim hem Türkiye'deki aktifliğimizi, diğer komitelerle aramızdaki, kollarla aramızdaki bağlantıyı sağlıyor. P E S komitemiz var. Burada biraz daha hani dönemin sorunlarına enerjiyle alakalı. Hani enerji, sürdürülebilir enerji, enerji sistemleri, güneş panelleri, bu konularda projeler geliştiriyorlar arkadaşlarımız. İşte sürdürülebilirlikle alakalı e, neler yapabiliriz? Dergiler çıkarıyorlar, enerji zirveleri yapıyorlar. Bu alanda P E S komitemiz var. R A S komitemiz var mesela. R A S komitemiz e, daha çok robotik alanda. Hani günümüzde e, Arduino diye e, bir kart var mesela. Onunla alakalı e, projeler geliştiriyorlar. Daha çok robotik alanda robot kollar, çeşitli hem eğitimler veriyorlar bu alanda hem de projeyi geliştirmek isteyen insanlar buradan kendi düşüncelerine yakın insanlar bularak projeler geliştiriyorlar.
T T komitemiz var. Bunun tanıtım tasarım. Bizim Instagram'da gördüğümüz postlarımızı, videolarımızı ve çeşitli bu etkinliklerimizin afişlerini düzenliyorlar aslında. V A komitemiz var. V A komitemiz çok önemli çünkü sektörde e, kadın haklarını savun-, savunması gereken bir e, komite lazım aslında. Biz burada daha çok e, kadınları ön plana çıkarmak istiyoruz. Çünkü sektörde hani maaş eşitsizliği olsun, işte biraz zorbalanan insanlar var. Bunların haklarını savunuyoruz. Gerekli yerde e, konuşmacılar çağırıyoruz, kadın konuşmacılar, başarılı kadınların hikayelerini anlattığımız eğitimler veriyoruz. E, onun dışında sponsorluktan sorumlu bir dalımız var. Orada da e, çeşitli sponsorluklarımızı, diğer e, yerlerdeki sponsorlukları nasıl sağlayacağımızı gidip görüşüyorlar, anlaşmalar sağlıyorlar.
Kulübünüzün globalde kurulduğunu söylemiştiniz. Türkiye'deki yeri nedir? Açıklar mısınız?
Şöyle açıklayayım, e, I triple E şu an e, yüz altmış ülkede aktif şekilde çalışıyor. Biz bundan Türkiye, e, sekizinci bölgede Türkiye, I triple E Türkiye'de bulunuyoruz. Burada da yaklaşık yüz altı üniversitede aktif I triple E var. Hani gittiğiniz çoğu mühendislik fakültesinin olduğu şehirde I triple E kulübü mutlaka vardır. Burada şöyle ilerliyor. Biz I triple E Global var. Orada bir ekip var, yönetici ekip. Bunlar bölgelere bölmüş. Biz sekizinci bölgede Türkiye'de bulunuyoruz. Bizim üstümüzde I triple E Türkiye'de bir Türkiye Section olarak bir yönetim kadrosu var. Biz onlara bağlıyız. Onlar da üniversiteleri kollara bölüyorlar. Biz mesela I triple E Erciyes olarak kol olarak çalışıyoruz. Yaptığımız her şeyi I triple E Türkiye'ye raporluyoruz. Onlar da global tarafa raporluyor. Bu şekilde hem network oluşturabiliyoruz hem istediğimiz zaman ben atıyorum Hindistan'daki bir I triple E ile iletişime geçmemi sağlıyor benim.
Kulübünüze katılmak isteyen adaylarda ne gibi şartlar arıyorsunuz?
Biz adaylarda aslında daha çok hevesi arıyoruz. Katılım ve heves. Çünkü e, bir şeyler bilmiyor olabilirsin. Biz zaten bunun için varız. I triple E sana bir şeyler katabilir. Sen ne kadar hevesli olursan biz sana o kadar şey verebiliriz. O yüzden en önemli şey heves, sonra katılım diyebilirim.
Kulübünüzde ne gibi etkinlikler yapılıyor?
Az önce de bahsettiğim komitelerdeki gibi çok çeşitli etkinlikler. Hani bu üç dört başlıkla açıklayacak olursam teknik geziler yapıyoruz. Onun dışında salon etkinlikleri yapıyoruz, webinarlar yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz. Bu teknik geziler daha çok hani gidip alanında görmek her zaman daha iyi. Konuştuğumuz şeyleri alanında görmek çok daha önemli. Eğitimlerde teorik bilgileri pratiğe dökmek için çok önemli. O alanda geliştirmeye çalışıyoruz. Webinarlarda mesela yurt dışındaki insanları getirmek, yani buraya çok zor olduğu için online şekilde bağlantı yapıyoruz. Zamanında mesela şu an NASA'da çalışmıyor ama eskiden NASA'da çalışan Umut Yıldız vardı mesela. Onunla bir online webinar sağlamıştık. Onun dışında böyle daha büyük isimleri webinarlarda ulaşabildiğimiz, üniversitemize getirebildiğimiz insanlar da burada salon etkinlikleriyle devam ediyoruz.
Faaliyete geçirmek istediğiniz etkinlikler nelerdir?
Şu an faaliyete geçirmek istediğimiz birkaç büyük etkinlik var. Ya burada biraz daha üniversitemizi tanıtmak istiyoruz. Hani glob, e, ulusalda üniversitemiz e, çok tanınmıyor. Tanınsa bile bence yeterli değeri görmüyor. Burada biz e, alanda uzman kişileri, hani gerekli e, belli bir takipçisi olan, bir, bir kitlesi olan insanları üniversitemize davet edip ulusalda böyle e, çarpıcı bir etkinlik yapmak istiyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. Yakında siz de duyarsınız.
Peki yaptığınız bu etkinliklerin öğrencilerin gelişimine ne gibi katkısı oluyor?
Şöyle bir katkısı oluyor. E, biz aslında e, her şeyde biz bir kişiyi alsak bizim için çok önemli. Biz herkese birebir de olsa hani biz şeyi sağlıyoruz. Biz verelim, sen bizden iste, biz sana on katında veririz. Hani istediğin kadar sor, istediğin kadar bize yaz. Hiçbir zaman hiçbir isteyene bütün arkadaşlarımız, bütün ekip arkadaşlarımız her zaman yardımcı olur gece gündüz demeden. Hani gelişmek isteyeni her zaman biz bir adım, iki adım, üç adım ileri götürüyoruz. Burada bizim Teknofest takımımız var Arfes adında. Bu Teknofest takımımızda mesela e, Teknofest'e gitmek isteyen arkadaşlara daha teknik bir anlamda orada projeler geliştiriyoruz mesela. Bu sene de Teknofest'e katılacağız. Öyle her kısımda insanları geliştirmeye çalışıyoruz.
Üniversitemiz size ne gibi imkanlar sunuyor?
Ee, üniversitemiz bize e, en çok salon olarak, hani burada bizim mühendislik fakültesindeki salonları genel olarak biz kullanıyoruz. Onun dışında büyük etkinlikler yapacağımız zaman salonda biraz daha yardımcı oluyorlar. Onun dışında e, biz geziler yaptığımız zaman bize otobüs sağlıyorlar. Onun dışında farklı bir şey yok.
Bütçe kaynaklarınız nelerdir?
E, bütçe kaynaklarımız, ya bizim çeşitli sponsorlarımız var. E, sponsorluk anlaşmalarımız var. Orada biz hani çeşitli reklam gelirleriyle ilerliyoruz. Onun dışında I triple E Erciyes bizim üniversitemizde yaklaşık yirmi küsür senedir var. O yüzden bizim mezunlarımızdan şu an çalışan, iş kurmuş insanlar var. Oradan çeşitli bütçeler sağlıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Birlikte çalıştığınız kulüpler var mı?
E, şöyle, e, biz e, çeşitli kulüplerde çalışmıyoruz. Sebebi de şu, ya biz az önce on bir tane alt komiteden bahsettim. Aslında bunların her biri e, birer kulüp gibi çalışıyor. Çünkü hepsinin başkan yardımcısı var, başkanı var, başkan yardımcısı var, altında yaklaşık yirmi kişilik bir ekibi var. O yüzden her alanda bizim bir komitemiz olduğu için başka kulüplerle çalışmamız çok gerek kalmıyor.
Öğrencilerimiz kulübünüze nasıl katılım sağlayabilir?
Ee, internetten e, Kulüp Erciyes yazarak orada gerekli yerleri doldurduktan sonra başarılı olduğu ekran görüntüsünü bize herhangi bir yerden bir arkadaşımıza ya da Instagram adresimize gönderebilirse oradan biz arkadaşlarımızı katıldığını görüyoruz ve çeşitli gruplarımız var. Gruplara alıyoruz. Oradan duyuruları sağlıyoruz.
Öğrencilerimize ulaşmak için hangi sosyal medya platformunu kullanıyorsunuz?
Aslında bizim çeşitli bütün işte YouTube olsun, X olsun, LinkedIn olsun çoğu platformda bizim hesabımız var. Ama şu an herkesin daha çok kullandığını düşündüğümüz için Instagram'da çok daha aktifiz. İşte yaptığımız etkinliklerin videolarını, işte eğlenceli şeylerin reels'larını her zaman Instagram'da paylaşıyoruz, çoğu duyuruyu da.
Son olarak öğrencilerimize yönelik söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu söyleyebilirim. Biz herkesi geliştirmeye, herkese bir şey katmaya çok hevesliyiz. Gerçekten kendini geliştirmek isteyen, herhangi bir alan, teknik alan, sosyal anlamda, her anlamda geliştirmek isteyenlere biz dokunabiliriz. Herkesi I triple E'ye bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz I triple E Kulübü Başkan Yardımcısı Yusuf Berat Çöplü'ye katkılarından dolayı teşekkür ederim. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.